Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto Uzmanı'ndan hepinize selamlar. Arkadaşlar, bomba gibi bir içerikle beraberiz. Yeni bir Move to Earn projesinden Bybit'in yaptığı bir airdrop'tan bahsedeceğim. Garanti bir airdrop, merak etmeyin, videoyu izleyip adım adım her şeyi yaparsanız garanti şekilde Amazy projesinin coin'inden airdrop alacaksınız. Şimdi dikkatlice izleyin, hiçbir şey atlamayın lütfen. Çünkü atlarsanız alamayabilirsiniz. Şimdi videoya başlamadan önce lütfen arkadaşlar Twitter'dan bizi takip edin. Burada airdroplar paylaşıyorum. Aynı zamanda açıklamalar kısmında hem airdrop Telegram linkini hem de chat linkini bırakıyorum. Buralara gelin. Buralar çok aktif. Bir de kanala abone olup bildirim zilini açarsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Siz de içeriklerden erken haberdar olursunuz. Şimdi arkadaşlar, Bybit borsasının Türkiye'ye özel yaptığı iki tane etkinlik var. Airdrop etkinliği. Bunlarla birlikte bu Amazy yeni çıkan bir Move to Earn projesi. Bunun airdrop'unu alacağız. Bu arada Amazy'de oldukça güçlü bir çıkış yaptı bugün. Gördüğünüz gibi Gate.io, OKEx, Bybit ve MXC'de birden listelenerek çıkış yaptı. Yani oldukça güzel bir başlangıç. Şimdi airdrop'a katılmak için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle size onlardan bahsedeyim. Tabii ki her şeye başlamadan önce Bybit hesabı lazım. Eğer Bybit hesabınız yoksa açıklamalardaki linkten avantajlı bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Nasıl kayıt olacağınızı, nasıl işlem yapacağınızı bilmiyorsanız da sağ üst köşeye bıraktığım Bybit rehber videomdan adım adım bütün kullanım detaylarını ve rehber olarak inceleyebilirsiniz, videoyu da öğrenmiş olursunuz. Şimdi etkinlik burada ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Etkinlik 1 ve etkinlik 2 olarak. Öncelikle bu linki de açıklamalar kısmına bırakıyorum. Buraya tıklayıp sayfayı açıyorsunuz. Hemen aşağıda yapmamız gereken ilk şey turuncu renk. Hemen kaydolun butonu var. Buna mutlaka basıyoruz. Evet, katıldığımızı gördük. Bunu yaptıktan sonra size kısaca hemen anlatayım. Birinci etkinlikte çok basit bir görev var. Onu yaptıktan sonra garanti airdrop kazanıyoruz. Etkinlik dönemi bugün başlıyor ve 3 Ağustos'a kadar devam edecek. Gece yarısına kadar Türkiye saatiyle. Yapmamız gereken tek şey hesabımıza 5 dolar değerinde herhangi bir token yatırmak, depozit etmek. Bu kadar basit. Bu token bir yere gitmiyor. Cüzdanınızda yine duruyor. Yani bir şey harcamıyorsunuz, merak etmeyin. Atıyorum 5 dolarlık, 10 dolarlık bir BNB gönderebilirsiniz. USDT gönderebilirsiniz. Fark etmez. Değeri 5 dolar ve üzerinde olsun. Bunu yapmanız airdrop almanız için yeterli. Ancak bir tane önemli bir şart var. Bunu çok iyi okuyun. En az yani KYC'nizi yapmış olmanız lazım hesabınızın. Zaten ben o rehber videomda nasıl yapacağınızı gösteriyorum. KYC'nizi yapın mutlaka ve ödül alacağınız tarihte hesabınızdaki spot bakiyeniz minimum 10 dolar olması lazım. Bu da çok önemli. Yani sadece 5 dolarlık, 6 dolarlık mesela bir USDT atarsanız airdrop almaya kazanırsınız ama şu 10 doları sağlamadığınız için airdrop alamazsınız arkadaşlar.
Dolayısıyla siz isterseniz garanti olsun diye mesela 11 dolarlık bir coin atın ya da daha doğrusu stabil coin atın. Mesela 11 USDT atın ki garanti olsun. Etkinlik süresi bittiği zaman 14 gün maksimum bir dağıtım süresi var. En geç 14 gün sonra hesabınıza AZY tokenlar gelecek arkadaşlar. Herkes eşit pay alıyor. Merak etmeyin, herkes kazanacak. İlk gelen ilk alır diye bir şey yok. Herkes kazanıyor. Dolayısıyla 11 dolar atarsanız garanti olur. Daha mantıklı olur. Yani 5 dolar atıp da hakkınızı yakmayın boş boşuna. Direkt 11 dolar atın, öyle devam edin. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü zaten kaybedecek bir şey yok. Airdrop bedavaya kazandığımız bir şey arkadaşlar. Bunu da tekrar etmek isterim. Kaybedeceğimiz bir şey olmuyor yani. Etkinlik 2 ise buradaki ödül tabi haliyle daha büyük olacak. Çünkü burada kısıtlı kişiye çıkıyor. 50 kişi bu ödülü kazanacak ve 600 AZY token kazanacak. Yani kazanacağı miktar da belli. Kişi başı 600 AZY token. AZY token'da yani Amazy'nin coin'de şu an 0.25 arkadaşlar. 600 ne yapar? 150 dolar yapar. Bakın buradan da bakalım. 153 dolarlık bir airdrop olacak ikinci kısımda. Oldukça yüksek bir miktar arkadaşlar. Yapmanız gerekenler de çok basit. Geçen airdrop'ta birkaç takipçimiz bu sosyal medyadan kazanmıştı. Onda da 100-150 dolar civarı bir muvzi kazanmışlardı. Dolayısıyla çıkmıyor demeyin. 50 kişi çok yüksek bir oran. Az değil yani. Normalde bunları çok kısıtlı yaparlar. Ama Bybit bunu güzel yapıyor. Oldukça iyi yani, 50 kişi yüksek. İlkinden zaten garanti kazanıyoruz. Burada kaybetme diye bir şey yok. Herkes kazanacak burada. Burada da sadece 50 kişi kazanacak ama her 50 kişi kişi başı 150 dolar kazanacak. Peki nasıl yapacağımıza bakalım. Birinci adımda Bybit Türkiye resmi Twitter hesabını takip edin diyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Hemen Twitter sayfası açıldı. Bakıyoruz, takip ediyormuşuz zaten. Geldik yere, şu tweet'i alıntılı RT yaparak 3 arkadaşımızı etiketliyoruz arkadaşlar. Hemen tıklıyoruz. Hemen bir beğeni atıyoruz arkadaşlar. Şu retweet kısmından quote retweet yani alıntılı retweet yapıyoruz. Buraya 3 arkadaşımızı etiketleyeceğiz. 3 kişiyi etiketledik arkadaşlar. Tweet diyorum. Bu link bana lazım olacak. Profile gelip attığım tweet'i buluyorum. Birazdan bu bize lazım olacak. Bybit sayfasına döndüm. Şimdi form doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuradan veya buradan ikisi de aynı. Dolduralım formu. Aşağıda bizden 3 tane bilgi istiyor. Bir tanesi bu retweet dediğimiz link arkadaşlar. Bunu kopyalarsınız. Bir tanesi Bybit kullanıcı ID'mizi istiyor. Bir de şu Twitter'daki username'imizi, @'le başlayan username'imizi istiyor. Bunları yazıp formu gönderiyorsunuz ve airdrop'a katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Kazanırsanız zaten tokenlarınız etkinlik bittikten sonraki 14 iş günü içerisinde hesabınıza geliyor. Hani ekstradan takip etmek için yapmanız gereken bir şey yok. Süre bittiği zaman 14 gün iş günü içerisinde kazananların hesabına gelecek. Bu zaten kazanan diye bir şey yok. Bunda herkes kazanan. Herkes garanti olarak AZY tokenlarının aynı şekilde hesabına geldiğini görecek arkadaşlar etkinlik bittiği zaman. Bu herkesin kazandığı garanti bir etkinlik bir. Tekrar hatırlatmalarımızı yapalım. Kullanıcılar hem etkinlik 1'e hem de etkinlik 2'ye aynı anda katılıp kazanabilirler. İkisine birden katılın arkadaşlar. Katılmakla bir şey kaybetmiyorsunuz.
KYC yapmanız zorunlu. Mutlaka hesaplarınız KYC yapmış olması lazım. Bir de şunu hatırlatmak isterim. Etkinlik 1'i unutmayın. 5 dolarlık token yatırmanız yetiyor airdrop için, ancak spot hesabınızda minimum 10 dolarlık token olmazsa airdrop'u alamıyorsunuz. Bu çok önemli, unutmayın. Bir de en önemli soru, etkinlik 1'e eski üye, yeni üye fark etmez. Eski üyeyseniz de katılabiliyorsunuz. Yani sadece yeni üye olanlar için değil, eski üyeler de katılabiliyor. Tek şart ilk depozit, yani ilk para yatırma işlemini yapmamış olmanız. Yani hocam ben eski üyeyim, hesap açtım daha önce ama hiç para yatırmadım, katılabilir miyim derseniz evet, eski hesabınız var ama hiç daha önce para yatırmadıysanız evet katılabilirsiniz. Bir de arkadaşlar Bybit Türkiye'ye özel olmayan, yani herkese açık olan iki etkinlik daha var. Bu biraz bütçeli bir etkinlik ama sizlere yine de bahsetmek istiyorum. Elinde token'ı olan veya bütçesi olan, yapmak isteyenler varsa buradan da airdrop paylarını alabilir. Bu etkinlik 1-2, bu dediğim gibi az öncekilerle alakası yok. Bunlar başka bir airdrop etkinliği. Türkiye'ye özel olan değil, başka bir etkinlik. Bunu etkinlik 3-4 gibi düşünün. Yani diğer başka bir etkinlik gibi düşünün. Şimdi bunda 8000 AZY token ve üzeri deposit ederseniz 40.000 dolarlık bir ödül havuzundan size airdrop yapacak arkadaşlar. Yani herhangi bir borsadan fark etmez, aldığınız AZY tokenları buraya yatırırsanız 8000 adet ve üstüyse 40.000 dolarlık bir havuz var. Buradan en az 30 dolar diyor. Daha üstü olabilir ama minimum 30 dolar size bir airdrop yapacak. Bilginiz olsun. Maksimumda 4000 dolar limit var. Tabii 4000 dolar alamazsınız 8000 token'la ama hani çok çok yüksek para yatırırsanız maksimum 4000. Yatırdığınız paraya oranla bir airdrop yapacak. Bilginiz olsun. En sondaki etkinlik ise alsat etkinliği arkadaşlar. 8000 AZY token alsat yaparsanız eğer 800.000 AZY tokenlık bir havuzdan payınıza oranla airdrop alıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bu son bahsettiğim iki etkinlik global için, Bybit Türkiye özel değil ve biraz bütçe gerektiriyor. Ama yapmak isteyenler olursa diye bu biraz daha büyük balık işi, yatırımsız yapılabilecek bir iş değil ama yapmak isteyenler olursa diye bunlardan da bahsetmek istedim. Kafanıza takılan bir şey olursa lütfen YouTube yorumlarda veya Telegram chat grubumuzdan sorabilirsiniz. Her zaman sizlere yardımcı olmak için hazırım arkadaşlar. Ve lütfen bana motivasyon olması açısından, moral olması açısından kanalı takip edip bildirimler açıp videoda beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu beğeniler gerçekten YouTube algoritması için çok önemli. Yani yaptığımız işin ne kadar beğenildiğini de görmüş oluyoruz. Bu da bize o kadar motive ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi çok küçük bir tıkla bizleri mutlu edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Her zaman sorularınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler, bol kazançlar.